Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirin, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur diye umuyorum. Bugün baştan gördüğünüz gibi sizlerle beraber oyuna biliyorsunuz arabalar gelecekti. Bakalım gelmiş mi gelmemiş mi? Bu videoda sizlere onu göstereceğim, merak etmeyin. İlginizi çekecek bir şey var videonun içerisinde. Zaten izleyince göreceksiniz. Ama gençler sizlerden çok büyük güzel bir ricam var. Yani 50 bin aboneye doğru gidiyoruz. Gençler lütfen bu videoya bir 5000 like bırakalım. Bak üşenmeyin. Benim için doğum günüm de yaklaşıyor. Doğum günüm için bari üşenmeyin gençler. 24 Temmuz bana doğum günü hediyesi vermek istiyorsunuzdur bence. Sadece bir like'ınızı istiyorum doğum günü hediyesi olarak. Üşenmeyen, aşağı bakıp da üşenmeyen herkese çok teşekkür ederim. Bu arada abone olmayı unutmayın. 50 bine doğru gidiyoruz. Ayrıca eğer bana maddi ve manevi destek olmak isterseniz WSoldier kodunu yazarak bana büyük destek olabilirsiniz. Hep görüyorum abi seni çok seviyorum ama başkasının kodunu kullanıyorum diye. Canınız sağ olsun ama benim kodumu kullanarak bana en büyük desteği sağlamış olursunuz. Siz zaten hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hadi bakalım videoya geçelim. Keyifli seyirler. Evet gençler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz normalde bugün araba güncellemesi geliyordu. Arabalar oyuna gelmiş mi? Arabaların olmuş, size bu videoda onu göstereceğim. Hemen biliyorsunuz gene klasiklerden şöyle bir kulübü şamarlayalım. Ondan sonra devam edeceğiz. Hadi bakalım, bana bol şans dileyin. Allah'ım güzel bir şey. Oy, tactical'la başlamayı çok severim. Aga be. Kıyamam. İkisi de <laughs> resmen bana Berkay abim diye sarılmak için gelmişler sanki. Buradan güzel bir şey. Sen çok güzelsin. Gençler bu arada üzerimdeki skin benim bu sezonki başlangıç paketiydi. Onun da yeni bir tarzı gelmiş. Oha, burası değişmiş gençler. Gas station'a değişmiş. Bak burası gaz olmuş. Bak burası gaz olmuş. Oğlum acaba başka neler değişti oyunda? Dur bakalım. Daha hepsini göstereceğim. Merak etmeyin. Oha. Manav Berkay. Orada abimiz birine sıkıyor ama. Oy. Lama var. Lamayı almam lazım. Geçen video lamayı kaçırmışım. <laughs> Herkes yazmış. Abi lamayı görmüyor. Kör müsün ya? Oy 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 oy. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Hayır, ben sevmiyorum seni.
Sen 2 saattir bunu mu öldürmeye çalışıyorsun? Sen 2 saattir onu mu öldürmeye çalışıyorsun gerçekten? Sana kıyamam, söyle ben öldürürüm. Aa, orada bir abimiz var. 9. 9 vurdum. Masum gitti. Az kalsın yiyordu, çaktırmayın. Masum gene gitti. Masum gene gitti. Masum sürekli gidiyor ya. Oh! Ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Biraz izleyicilerinizi hiçbir yerde bulamazsınız. Bir çocuğun mouse ile imtihanı başladı. Hayır lan mouse'um! Oha! Mouse ne yapıyorsun? Allah'ım maskı. Lan mouse! Hayır! Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim artık. Lan dur dur. Artık hareket yapmaya korkuyorum. <laughs> Adam aşağı düştü. Aa! Tamam. Şimdi burayı herhalde bitirmişizdir diye düşünüyorum. Şimdi bakalım normal arabalar gelmiş mi gelmemiş mi onlara gideceğim. İlk defa yemin ederim sizlerle göreceğim. Hiç daha evvel bakmadım. O yüzden heyecanlıyım, yalan yok. Tamam, şimdi en çok arabalar bu tarafta olduğu için bu tarafa gideceğim gençler. Yani umarım hani arabalar gelmiştir. Burada olmasa bile. Orada gas station var. Hadi oğlum benim.
Gençler olan arabalar da gitmiş.
Nice.
Anlamadım. Ben normalde bugün gelecek diye biliyordum. Ama gelmedi gitti. Ya da geldi acaba teşkilatta falan mı? Bir dakika oraya da bakalım. Önce şu fight'ı alayım. Ondan sonra bir oraya da gideceğim. Bekleyin. Kiti bastırmam ki. Keşke şu ağacı önce bir kırsak mı acaba? Fight yapmaktan nefret ediyorum. Mouse, mouse. Yani gerçekten hani yapacağım hareketi yapmaya korkuyorum ya. Neden böylesin acaba canım benim he? Hani yani bakın mouse'u bak gene gitti. Vallahi bugün var ya, bu mouse'u eğer bugün kırmazsam gençler. Fortnite arabaları getireceği hepsini götürdün mü? Ne yaptın canım benim? Aa şurada abimiz var. Bura bana bir gelmen yok mu? Geldiği gibi yok olman yok mu? Oğlum ne oluyor? Az önce ben oradaydım. Aa, her yerde adam var. Mouse'um gitti gene. Allah'ım ya. Mouse'um gitme artık. Gitme artık oğlum benim. Gittiği için bak gene gitti. Allah'ım ya Rabbim. Ha Aquaman vs Winter Soldier. Gel bakayım aslanım. Oyunum yine crash verdi. Ya sen... Gençler bir de bir şey daha buldum. İnternetten baktım. Araba sanırım şuradaymış. Bir de oraya gidelim bakalım. Kaynar Kapçı'nın orada bir yerde araba varmış. Sürülüyor mu bilmiyorum. Oraya gidelim bakalım orada çıkacak mı? Lütfen çıksın. Bak devam edelim. Oyunda böyle gaz yerleri gelmiş. Bunlar şu an patlıyor. Aynen patlıyor <laughs> patlıyor. Kaç? Hani gaz şeyleri değişmiş ve şurasına böyle gaz isminde yer olmuş yani. Anlamadım niye böyle oldu bilmiyorum ama yani gaz yerleri tamamen değişmiş ve oyundaki bütün ne oluyor lan? Arabalar gitmiş daha doğrusu, yerler değil de. Hiçbir araba yok. Aha burada. Selam. Brocum ne haber? Teşekkür ederim. Ama vurdun. Bana vurdun. Olsun canı sağ olsun. Şurada hemen bir dakika kiti basacağım. Yani gençler oyundaki tüm araçlar gitti. Normalde biliyorsunuz arabayı bugün bekliyorduk. Onu araba sandım biliyor musunuz? Hadi seni vurabilir miyim? Hayır kilimi çalma. Yes ben aldım. Aa yukarıdaki de var. Bir dakika bir dakika. Yes tamam. Uy. <laughs> Evet herkes şu an herhalde o kadar arabalara meraklı ki. Yani dostum hiç yakışmıyor biliyorsun değil mi? Altımı kır bakalım. Yemezler. Göster bana kendini. Allah dur yanlış şeye bastım. Yes tamam. Yani ben üzüldüm açıkçası, yalan yok. Eğer siz de üzüldüyseniz yorumları şu an üzüldüm yazmayı unutmayın. Mesela bakın normalde biliyorsunuz şurada falan da bir sürü araba vardı gençler ama şu an hiçbiri yok. Şu içeride mesela arabanın üstünde chest vardı. Ya sen şu mini veriyorsun ya Fortnite. Yürü mü güne diyorsun ya. Yeri bir kız seni. Orada abimiz var. Bir dakika dostum geliyorum. Bak sakın hareket etme, zaten sinirliyim arabalar gelmediği için. Dırım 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 dırım. Aa burada gençler. Yani bir tane bile vuramamam gerçekten.
Hayır. Oğlum ne vurdun? Lan mouse. Dostum sakin ol, sakin ol. Ben burada yokum. <laughs> Yokum ben burada, yok. 2 saniye daha dayan. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan nereye gittin? Başkası geldi. Allah'ım ya. Oğlum herkes kaçıyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Herkes benden kaçıyor. Açtın gibi orayı. Aç artık. Heh, teşekkür ederim. Allah razı olsun bro. Bir tane kilimiz kaçtı ama hani onu görmedim sanma yani. Anladın mı? Uy. Berkay İpekçi geliyor bro. Teşekkür ederim. <laughs> Çok kolay oldu, bu kadar kolay olacağını tahmin etmemiştim ama Allah razı olsun. Oha! Bak gas station arkası değişmiş. Gençler oyuna benzinlikler geldi tamamen. Ben de ilk defa size görüyorum. Bak arabaların vesaire hepsi gitti, görüyorsunuz. Allah'ım ya. Her yerden bir adam geliyor. Bu ne oğlum? Niye ben? Ha? Arkadaşlar zon geliyor. Bak gene masum gitti. Allah'ım ya. Heh tamam. Yani zon gelirken herkesin bir kanı kaynıyor ya. Maşallah herkes hani böyle bir... Ta oraya gittin. Şş, gençler çaktırma çaktırma. Ne haber bro? <laughs> Fuşi diye çalıştırdı ya bir de şey. Uy dur şunları almam lazım. Şuradaki drop'u açacağım o yüzden. Bayağı da materyalim var. Oo, orada Chuck Smash var, güzel. Tamam bigimizi de basalım. Abi dalga mı geçiyorsun? Az önce oradan geldim. Evet dünyanın en ama en zor kilo olabilir. Çaktırmayın. Gördüğünüz gibi bak buralarda da mesela arabalar vardı. Ama hiçbir yerde şu an araba yok gençler. Aa, orada adam var, ne alaka? Ben buradaki bu evin içinde de. <laughs> Hadi gel bro. Hop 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 hop. <laughs> Hop. Şimdi bir de headshot yiyormuşum. Za. Bir canı kaldı. Ne kadar sinir bozucuyum değil mi? <laughs> Burada mısın kanka? Merhaba. Allah başkası geldi, dur. Yapma gözümsün. Oy, az kalsın geliyordu. Yes tamam. Az kalsın adamı içirime geliyordu. Bro. Bak gene masum gitti. Allah'ım ya. Lan. Nereden geldin? Oy. Oğlum nereden geldin? Eşek sıpası. Masum gelip duruyor. Kafayı yiyeceğim artık ya. Şurada bir tane big vardı. Onu da basacağım. Şimdi basalım hemen gençler. Sonra safe'e gizenzi. Aha. Oraya kurulmuş babuşka. Havada vurursan harbi üzülürüm ama biliyorsun değil mi?
Za. Oo, son adammış. Oha, fark etmedim. Neyse gençler, bu da böyle bir videoydu. Umarım keyif almışsınızdır. Hani dedim arabaları size göstermiş olayım. Ne kadar gelmemiş olsalar da hani bütün arabaların resmen oyundan yok olduğunu göstermek istedim. Neyse, sizleri çok seviyorum. Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.